Merhabalar, Altar Teknoloji'den ben Yıldıray Kandemir. Bu eğitim videomuzda da size drill operasyonlarından bahsedeceğiz. Drill operasyonu içerisinde puntalama ve matkap delik delme operasyonları nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi iş parçamız üzerinde iki adet bu konuyla ilgili çalışabileceğimiz alan var. Klavyeden M tuşuna bastığım zaman measure anlamında bir ölçelim bu deliklerimizin çapını. Büyük delikliğin çapı 16 mm, küçük deliğin çapı da 5 mm. Yani biz önce bir punta atıp 8'lik bir matkapla şuraya kadar deldirip sonra bir takımla döndürüp devam kısmında yapabiliriz. Ya da direkt punta atıp 5'lik matkapla boydan boya delip takımla döndürebiliriz. Tamamen bizim elimizde olan opsiyonlardan bir tanesi. Bu konuyla ilgili yapacağımız çalışma. Şimdi isterseniz bu konuyla ilgili ilk çalışmamıza başlayalım. Delik operasyonumuz olduğu için drill komutumuza tıklıyorum. Drill komutumuza tıkladıktan sonra sol taraftaki menü bar gördüğünüz gibi geldi hemen karşımıza tekrar. Tool kısmında none seçeneğimiz var. Bizim şu an bir tane punta matkabı seçmemiz gerekiyor. Önce ilk başta puntalama operasyonu yapacağız. Tool kısmına tıklıyorum. Benim daha önce oluşturduğum bir punta matkabım vardı. Şurada Center Drill seçeneğinde. İsterseniz yeniden de oluşturabilirim buradan. New Mill Tool diyerek buradan cutter tipimizi hemen Center Drill olarak tanımlayalım. Şuradaki açı kısmını 0 yapalım. Ve buradaki punta uç çapımızı 3.15 bir punta kısmımız olsun ve 10 mm yükseklikte olsun. 10 mm derken evet, bu şekilde 10 mm yükseklikte bir puntamız olsun. 3.15'lik bir puntamız var, 118 derecelik. 2 numaralı istasyonda ya da bunu işte 15 numaralı istasyonda olarak tanımlayabiliriz. Devri 1000 devir. Kesme ilerlemesi burada şey olarak gireceğiz. Plunge üzerinden gireceğiz. Örneğin takım punta olduğu için 30'luk bir ya da 35 mm bölü dakika cinsinden kesme ilerlemesini sağlasın. Center drill olarak 15. istasyon. Select dedim. Parametre değerlerim geldi. Bakın buraya dikkat ederseniz plunge 35 mm. Center drill'imiz 10 numaralı, 15 numaralı istasyonda 3.15'lik bir center drill. Ama çap olarak tabi genelde algılıyor bunları. Geometri sekmesine tıklıyorum. Şimdi program benden bir geometri istiyor. Bu geometriden kastı şu. Aslında bizim burada tanımladığımız program içerisinde bir X, Y koordinat pointleri sadece. Bunu point olarak nereden seçtiğimin bir önemi yok. Program içinde bu sadece X ve Y koordinatlarının tanımlandığı kısım olarak algılayabilirsiniz. Örneğin ben şimdi buradaki büyük deliklerin içini seçeceğim otomatik olarak. Tıkladım. Eğer bu benim parçam üzerinde bu aynı çapa sahip birden çok fazla delik olsaydı Select Same Diameter seçeneğine tıkladığım anda bu çapta olan aynı bütün delikleri program otomatik olarak bulacaktı. Hatta şimdi bunu kullanalım.
Select same diameter kısmından otomatik olarak diğer deliği de hemen buldu. Ve bununla ilgili iki tane seçeneğimiz oluşmuş oldu. Bir sonraki seçenekte height kısımlarına geliyorum. Punta olduğu için çok fazla bir derin delik delme gibi bir opsiyonumuz yok. Parçamın üzerinden 2 mm kadar bir puntalama işlemi yapsa benim için yeterli. Onun için top height kısmından işte selection deyip parçamın üstünü, bottom height kısmından da selection deyip tekrar parçamın üzerini seçip ve buraya eksi 2 mm yazarsam aslında benim bottom'ım eksi 2'ye kadar puntalama işlemi yapacak. Çünkü genelde puntala çok fazla bir seçenek tercih edilmiyor. Ve cycle kısmına geçiyorum. Ama bahsettiğimiz gibi drill operasyonu içerisinde birçok cycle tipi var. Örneğin normal delik delme, işte contour bore, beklemeli, hızlı bir şekilde geri kalkma, chip breaking drill, talaş kırmalı, depth drill, full retract, delip en tepeye kadar talaşı boşaltarak çıkıyor. Chip breaking, partial retract'ta delip bir miktar bizim verdiğimiz cins kadar, örneğin deldi 2 mm kendini geri attı, tekrar delmeye devam etti. Genelde çok uzun deliklerde depth drill seçeneği seçiliyor. İşte tapping, diş çekme, işte sol diş sağ diş, boring, baralama, çeşitli burada bir sürü seçme tipimiz var. En çok kullanılan drill, chip breaking, depth drill işte ve kılavuz çeşitleri ve baralama çeşitleri kullanılıyor. Biz şu an için bir kere de delik çıkartacağımız için drilling rapid out seçiyoruz ve OK diyoruz. Buradan girdi, puntamızı attı ve buradan çıktı. Bir de bunu simülasyonda görelim. Katı simülasyonda görelim bu operasyonu. Puntamızı attı ve burada da puntamızı attı. Close diyelim. Şimdi operasyonumuzu devam edeceğiz. Devam ederken şöyle bir şey yapacağız. Operasyonuma tıklayıp sağ tuş duplicate diyeceğim. Nasıl olsa biraz sonra kullanacağım 5.10'daki matkapta da aynı merkezi koordinatları kullanacağım. Sadece mesafesi, Z mesafesi değişecek. Az önce baktığımız üzere Measure'ın Measure'ına basarsam buradaki çapımız 5'ti. Puntamızı zaten atmıştık. Duplicate yaptığımız kısma çift tıklıyorum tekrar. Geliyorum tool kısmından takımımı değiştiriyorum. Burada bakıyorum 5 metre çapında bir matkabım var mı? 24. Oluşturmuş muyum daha önce? Hayır, oluşturmamışım. Hemen hızlı bir şekilde bir matkap oluşturalım. Çap 5 olarak. New Mill Tool diyorum. Generate kısmında da bu örneğin işte 16. istasyonda olsun. Cutter kısmında matkabım tipi drill. Buradan zaten seçili. Çapı 5 dedik. Feed ve speed kısmına giriyorum buradan. İşte örneğin 1200 devir ya da işte 1000 devir ya da 800 devir ne girmek istiyorsanız. İşte 1000 devir girdik. Tekrar buradan plunge kısmına işte 35 ile delsin diyebiliriz. Okey. Seçtikten sonra matkabı select diyoruz ve artık değerler buraya gelmiş oluyor.
Değerler geldikten sonra geometri sekmesine tıklıyorum. Geometri sekmesine tıkladıktan sonra zaten aynı delik merkezlerine sahip. Sadece yükseklikleri değiştiriyorum. Alttaki selection kısmının çarpısını iptal ediyorum. Şuradaki parametreyi 0 yapıyorum şimdilik. Ve şuradaki bottom referans kısmını seçip parçamın en altını seçiyorum. Ve parçamın en altından takım buradan mesafede girebilirim. Aynı zamanda drill type toward bottom seçeneğini seçerek buradan takımımın dışarı çıkma mesafesini tekrar tanımlayabilirim. Takımın parçanın altından örneğin 2 mm dışarı çıksın gibi bir seçeneği de seçebilirim buradan direkt ya da 3 mm. Tamamen bana kalmış. Cycle tipimde yine delik olarak yapabilir diyorum. Ya da bunu gagalı yapalım isterseniz. Gagalamalı delik dersin. Chip breaking, partial retract yapalım bunu. Buradan parametrelerim geldi. Packing depth gagalama mesafesi. Minimum packing depth aynı mesafede zaten minimum yapacağı derinlik. Chip breaking distance geri atma mesafesi. Geri ne kadar talaş kıracak konusunda geri çekilecek. Bunları belirttikten sonra OK diyorum. Sağ tuştan bir simülasyon alalım. Biraz hızlandıralım. Evet. İşlemini bitirdi. Gagalı bir şekilde delik delme işlemimizi de yapmış olduk. Duplicate'de de bu işlemi bitirdik. Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra bir sonraki eğitim videomuzda da diğer komutlarını göstermeye devam edeceğim. İyi çalışmalar.